Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube kanalınız için ya da başka bir şey için nasıl logo yapabilirsiniz onu öğreteceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yazmayı ve abone ol butonunun yanında çıkan zil işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi geçelim. Öncelikle Play Store'a giriyorsunuz. Ya da uygulama marketinize. Grafiti Logo Maker yazıyorsunuz. Bir dakika. Havalı logo yapma, grafiti fotoğraf düzenleyici diyor. Onu indiriyorsunuz en baştaki. Ondan sonra ben indirdim zaten. Şöyle bir ekran çıkıyor. Dur, reklamı geçelim. Heh, tamam, geçtim. Öncelikle arka planı ayarlamanız gerekiyor. Bir dakika. Sizi bekletiyorum da biraz. Tamam. Öncelikle arka planı ayarlayacaksınız. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben kanal logomun aynısını yapacağım burada. Mesela ben bunu seçtim. Şimdi içine yazı yazacağınız yeri seçeceksiniz. Ben bunu seçtim. Sonra etiket koyabilirsiniz isterseniz buradan. Ben koymayacağım. Direkt metin seçebilirsiniz buradan. Metin yazabilirsiniz. Ben mesela kanalımın adını yazıyorum. Pro Oyuncu. Yazdım. Emoji falan da koyabiliyorsunuz. Mouse ve oyun konsolu koydum. Buradan yazıyı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben böyle yan durmasını istiyorum. Yan durunca biraz havalı duruyor. Sonra buradaki tik işaretine basıyorsunuz. Reklam geldi. Reklamı atlayalım. Sürekli reklam geliyor. Reklamı atladık. Şimdi altta gördüğünüz aşağı gösteren ok işareti var. Oraya basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz ve evet, yaptığınız logo galerinize kaydedildi. İşte bakın. Yaptığınız logo için bir dosya oluşturuyor. Benimki fotoğraflar dosyası. İşte logo burada. Bir dahaki işte bu kadar. Çok kolay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.